Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, değerli protokol, 15 Temmuz 2016'da Cumhuriyetimize, demokrasimize sahip çıkan delikanlı örgüt FETÖ'ye karşı Cumhurbaşkanı'nın yanında duran, devletimizin ve milletimizin bekası için direnişin ateşini yakan saygıdeğer Muğlalı hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. O karanlık geceyi aydınlık bir sabaha ulaştıran Rabbime şükürler olsun. Canlarını siper ederek sokaklara dökülen, yarınlarımızı uçurumun kenarından kurtaran kahraman milletimize şükranlarımı sunuyorum. Bağımsızlığı için bir gül bahçesine atılırcasına ölümün üzerine atılan şehitlerimizi ve gazilerimizi minnetle anıyorum. Milletine silah doğrultan hainleri de huzurlarınızda bir kez daha lanetliyorum. Çok kıymetli hemşehrilerim, hürriyet aşığı bir millete zincir vurmaya kalkanların hüsrana uğradığı 15 Temmuz gecesini 6. yıl dönümünde bir yandan milletin kazandığı muhteşem zaferin gururunu, diğer yandan darbe girişimi esnasında kaybedilen aziz şehitlerimizin hüznünü yaşıyoruz. Büyük bir fedakarlığın eseri bu zafer, milletimizin direnişinin yanında o gece tanklara, uçaklara meydan okuyan şehit ve gazilerimizin cesaretlerinin bir sonucudur. Silah ve bomba seslerinin gecenin karanlığını deldiği o gece Türk milleti cesareti, dirayeti ve mücadelesiyle asırlık ruhundan hiçbir şey yitirmediğini yedi düvele göstermiştir. Hain terör örgütü FETÖ'nün ölüm kusan silahları karşısında milletimizin hem canından hem de canından aziz bildiği evlatlarından vazgeçmiş, ancak vatanına namahrem elin değmesine müsaade etmemiştir. Milletimiz birliğiyle, beraberliğiyle her zaman durduğu yeri bilmiştir. İçeriden FETÖ, dışarıdan PKK ve buna benzer uzantılar ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar ezanımızı susturamayacak, bayrağımızı dindiremeyeceklerdir. Cumhuriyetimizin 100. yılında kavuşacağımız Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği 2023 hedeflerine ulaşacağımız bu süreçte demokrasiden asla taviz vermeyeceğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Demokrasinin safında yer alan ve her bir vatandaşımıza bu vesileyle bir kez daha şükranlarımı sunuyor. 15 Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü'nün seneyi devriyesinde ebediyete uğurladığımız şehitlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyor, gazilerimizi sevgiyle selamlıyorum. Nihat amca, O gece sen bir evladını şehit verdin. Ama binlerce evladım var. Bu alanı dolduran, bugün burada olan veya olmayan binlerce evladım var. Ben de onlardan bir tanesiyim. Hürmetle ellerinden öpüyorum. Ve sevgili gençler, sizlere bazı sıfatlar yakıştırıyorlar Z kuşağı gibi. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Sizler 1980 yılında babalarınızın, 1960 yılında dedelerinizin yapmaya cesaret edemediği, sokağa dökülerek kendi seçtiklerine, cumhuriyetine, demokrasiye sahip çıkma erdemini 15 Temmuz'da sokağa çıkarak gösteren asil bir nesilsiniz. Hepinizin alınlarından öpüyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.